E, ilaç e, kullanıldığı sürece olumlu etkileri olan bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
İlacı kestiğiniz anda hastalığın örüntüsü devam ediyor. Yani hastalık düzelmiş olmuyor. Şimdi bir süre sonra çocuk ya da genç davranışını kontrol etmekte problem yaşıyorsa, e, davranış bozuklukları nedeniyle çok eleştiri alıyor, dışlanıyorsa, akademik başarısı iyi gitmiyorsa bir süre sonra ilacın onda yarattığı olumlu etkileri fark ettiği anda ilacın dozunu arttırma ya da ilaçsız kalmama ile ilgili e, isteklerde bulunabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sonuçta fizyolojik olarak da zaten sinir uçlarıyla alakalı bir mekanizma ile çalıştığı için ilaç e, dediğimiz yöntem bir süre sonra vücut onu artık öğrenmiş ve arzu eder hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama dikkat eksikliği hiperaktivitesi olan e, çocuk ve gençlerde yapılan araştırmalar şunu da gösteriyor. Tedavi olmayanlarda ileride bağımlılık yapıcı maddelere, alkole, ilaca e, eğilim de vardır.
Evet. Ha, olmayanlarda da var.
Davranış bozuk, evet, olmayanlarda da var.
Evet. Böyle de bir araştırma sonucu var. Gerçekten çok belki hani çok çok titizlikle üzerine eğilmesi gereken bir konu.
Evet.
Ee, peki ilaçsız nasıl tedavi edilebilir?
Hı hı. Şimdi şöyle bir şey var. iki bin on bir yılında doksan bin çocuğa bizim ülkemizde dikkat eksikliği hiperaktivite tanısı konmuş. Şimdi anlattığım protokol uygulanmadığı için, yani tanı koymada e, bu kadar çok tanı konulabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama belki bu çocukların bir kısmı yaşa göre normal hareketlilik ya da normal diyebileceğimiz, çünkü marj geniş, e, dikkat seviyesine sahip olabilir.
Hı hı. Evet.
Doğru tanı alan çocukta yapılan bütün incelemeler, ölçümlerle ilaç tedavisini değil, başka yöntemleri tercih etme eğiliminde olan aile sayısı giderek arttı.
Hı hı.
Çünkü teknolojideki ilerlemelerden yararlanmak istiyor aileler. İlaç değil de hangi yöntem varsa açıkçası bizden bile bazen bilinçli araştırıp karşımıza gelebiliyorlar.
Hı hı.
Biz de bu konuda onlara elimiz, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, İki tane yöntem var. Şu anda dünyada en sıklıkla kullanılan, uygulanan yöntem neurofeedback yöntemi dediğimiz yöntem.
Hı hı. Hı hı.
Amerika'da hep öncelikli bu yöntemdir. E, beynin eğitilmesiyle ilgili e, bilgisayarlı ve elektrofizyolojik aktiviteyi yönlendirmeye yönelik bir e, sistem.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir yan etkisi olmayan, e, cihazla uygulama yapılan, beynin bozuk olan e, frekanslarını, dalgalarını kişiye egzersizlerle öğretip kalıcı hale getirmeye çalışan bir yöntem.
Adeta kasları çalıştırmak gibi.
Gibi. Gibi.
Evet.
Burada amaç kişiye öğrendiği e, kontrol mekanizmasını kalıcı hale getirebilmesini e, aktarabilmek.
Hı hı.
Sadece ders için değil, yani çocuk için düşünmeyelim, herkes için yaptığı işte konsantrasyonunu, motivasyonunu ayarlayabilmesi, dikkat süresini, işte e, öğrenme hızını, bellek işlevlerini geliştirebilmesi için beynin eğitilmesiyle ilgili bir yöntem.
Hı hı. Aslında hani yöntemden sadece bu çocuklar değil, yetişkinler de yararlanabiliyor bu anlamda.
Tabii tabii. Tabii.
Peki biraz böyle Gözümüzün önünde de canlansın. Nasıl uygulanır? Eee, kişi o sırada neler, nasıl deneyimler yaşar?
Hı hı. Şimdi öncelikle şöyle yapılıyor.
Evet.
Ee, kişiden öncelikle standart bazal bir çekim alınıyor demin bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Onun normalin ne kadar dışında olduğu değerlendiriliyor. Bu kişinin bütün incelemeleri bu tedaviyi almak üzere uygun ise, çocuk, yetişkin fark etmez genç, e, arkasından mutlaka bir elektroensefalografi dediğimiz beynin E E G'si çekiliyor.
Hı hı.
Yani beynin tamamen elektriki aktivitesini monitörize ediyoruz.
Hı hı.
Arkasından oradaki görüntüyle birlikte beynin üç boyutlu görüntüsünü alıp beyin haritalama tekniği dediğimiz, brain mapping dediğimiz cihaz kullanıyoruz ve orada da beynin hangi bölgelerinde kanlanmanın ne yoğunlukta olduğu, e, normalin dışına çıkan aktivasyonlar ya da altında kalan bölgeler, bunların bir haritalama sistemi çıkartılıyor.
Hı hı.
E, kişiye uygun bir protokol oluşturuluyor. Yani beynin hangi bölgesiyle öncelikle uğraşacağız, hangi bölgeleri sırasıyla tarayacağız, hangi bölgelere hangi tedavi protokollerini uygulayacağız.
Hı hı.
Bunun tespiti yapılıyor. Arkasından kişiye e, seansları belirlendikten sonra her bir seansta giderek zorlaşacak şekilde bir takım aktiviteler yaptırılmaya başlanıyor. Görsel ve işitsel uyaranlarla çalışılıyor. E, elektrot kullanılıyor ama akım vermeksizin kulaktan ve beynin e, farklı bölgelerine denk gelebilecek şekilde elektrotlarımız var.
Hı hı.
E, kulaklıkla ses izolasyonu, kullandığımız odada da mutlaka sese, gürültüye karşı, titreşime karşı bir izolasyonla beraber kişiye dediğim gibi e, uygulama başlatılıyor.
Hı hı.
Seanslar otuz dakika sürüyor e, ve e, bir trainer, yani bir psikoloğun e, kontrolünde modüller uygulanıyor.
Evet. Ne aralıklarla yapılıyor mesela? Evet. Hı hı.
E, bu yöntemin kalıcılığı için, unutulmaması için uygulamayla ilgili e, performansın gün aşırı uygulama öneriliyor.
Hı hı.
Yani haftada üç seans, dört seans civarında bir uygulama.
Hı hı. Gün aşırı. Hı hı. Totalde ne kadar sürüyor bu tedavi?
Şimdi tabii bu bireyden bireye değişiyor.
Hı hı.
Ee, ilk başladığımız dalga frekansının e, ne kadar olduğu da önemli. Kişinin motivasyonu da çok önemli.
Evet, motivasyonunuz iyi olacak.
Evet.
E, seviyeniz artık hani kim bilir daha yakındır sonuca.
Evet. Hatta belli kurallarımız var. Ailelere de hep e, tembihliyoruz.
Evet.
Yani bu uygulamaya gelmeden önce sekiz saat uyku, aç olunmaması, çok tok olunmaması, çok ağır fiziksel aktivitede bulunulmaması, efendim griptir, öksürüyordur, <laughs> hapşuruyordur, kas hareketlerinin olmaması da gerekiyor çünkü.
Evet. Hı hı. Hımm.
Herhangi bir ilaç kesinlikle kullanılmaması, kahve, kola, işte abur cubur <laughs> bunların hepsini o tedavi süresi içerisinde ailelere yazılı olarak veriyoruz.
Kullanılmaması. Onlar da yok. Evet.
Bu kurallara uyulması sonucunda iyi sonuçlar alma durumumuz var çünkü.
Evet. Hı hı.
Ee, ve e, Bu protokolde tabii uygulamanın e, bir takım aksaklıkları şöyle olabiliyor. Araya hastalıklar girebilir, işte bir takım e, kaza olur, bir şey olur.
Tabii. Hı hı.
Arada boşluklar olduğu zaman o arada e, beyni onu tekrar hatırlatmak için seans sayısı sil baştan değildir ama hatırlatmalar gerekebiliyor.
Sil baştan. Evet. Eee, peki neler yaşıyor kişi seans sırasında? İşte karşısında bir bilgisayar ekranı, eee, hani ne gö- testler mi çözüyor mesela?
Hı hı. Hı hı.
Hani bu süreç keyifli midir? Eee, zor mudur? Bir sınava tabi tutuluyor gibi mi yoksa keyifli bir aktivitenin içinde gibi mi?
Hı hı. Hı hı.
Ne yaşar insanlar?
Şimdi küçüklerde biraz keyifli aktiviteler koymak durumundayız.
Evet.
Çünkü çok çabuk sıkılabiliyorlar.
Hı hı.
Ee, genelde ilk tepkileri şöyle oluyor. Ee, nasıl ben bunu kontrol edebiliyorum? Yani büyük dev ekranda e, bir şey izliyor örneğin veya bir oyun oynuyor.
Hı hı.
Düşünce gücünüzle bunu yapacaksınız dediğimizde hakikaten oradaki nesneleri hareket ettirebildiğini, büyütebildiğini, küçültebildiğini, derinliğini ayarlayabildiğini görünce şaşırıyor.
Siz sadece aklınızdan geçiriyorsunuz ve karşınızdaki ekranda aklınızdan ne geçiyorsa onu yaşıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Ay keyifliymiş aslında, hani yetişkinler için de bilmiyorum ama.
Aslında çok keyifli. Ee, şu kısmı da çok keyiflidir.
Evet.
Müzik dinletiyoruz isteyenlere, belgesel izletiyoruz. Kendileri de bazen seçim yapıyorlar ya da vizyon filmlerinden partlar e, seçebiliyoruz.
Evet. Çok güzel.
Örneğin müziği çok dikkatli ve konsantre bir şekilde dinleyen kişi müziği son derece kaliteli dinlemiş oluyor.
Tabii.
Ve dalga frekansını çok iyi bir ayarda tutmayı öğrenebiliyor. Ama biraz dağılma eğiliminde olan biri de birinde yavaş yavaş o e, müziğin kalitesinde, volümünde, e, titreşim frekansında hepsinde bozulmaları görebiliyor kişi.
Hı hı.
Bu da açıkçası ne kadar e, yapabildiğini kendisine göstermesi açısından keyifli bir uygulama müzikle yapılan da.
Evet. Direkt geri bildirimi alıyor yani. Evet, performansın iyi, müzik çok kaliteli geliyor.
Evet.
Bak dikkatin dağıldı. Görüyor musun? Hani, eee, müziğin sesi azaldı gibi.
Evet. Hı hı.
Eee, aslında hani düşüncelerimizin bir anlamda somut hale gelmesi. Yani değil mi?
Kesinlikle öyle.
Çok güzel bir çalışma.
Öyle.
E, ortalaması nedir bunun? Kaç seans gerekir? Gün aşırı dedik, otuz dakika dedik bunun için.
Ee, şimdi dediğim gibi bireyden bireye farklılık gösteriyor ama minimum otuz otuz beş seans gibidir.
Evet. Minimumu, evet.
E, maksimumlar tabii yüzlü seanslar olabiliyor. O yani çocuğun, gencin bunu algılama hızıyla da alakalı.
Hı hı.
E, periyotlara aralıklar verilme durumuyla da alakalı olabilir ama minimum otuz otuz beş seans gibi diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki, e, bu süre sonunda burada öğrendiği, seansta öğrendiği kişinin gündelik hayatına da eee, başarı olarak yansıyor tabii.
Hı hı.
Konsantrasyon, eee, dikkatin çok daha yüksek olması.
Hı hı.
Eee, herhâlde bir avantajı da yan etkisinin olmaması. Var mı bir yan etkisi?
Evet. Hiçbir yana etkisi yok.
Hı hı.
Ee, biz ama ailelere baştan şu bilgiyi veriyoruz. Ee, seanslar sırasında yorulmalar olursa çocuklarda veya yetişkin kişide olabilir. Göz kanlanması nadir de olsa rastladığımız bir yan etki olabilir. O yorgunluğa bağlı olan bir şey aslında bizim için avantaj.
Hı hı.
Yani kişinin kendisini çok verdiğini, yorduğunu gösteren bir şey.
Yorduğunu gösterir. Evet.
Çok nadir baş ağrısı belki. O da yine kişinin hakikaten kendini bu işe, e, adapte ettiğinin birer göstergesi.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında herhangi bir yan etkisi yok.
Evet. Adeta bir dersten ya da bir sınavdan çıkmışsınız gibi. Çünkü orada da, eee, beyninizi aktif bir şekilde çalıştırıyorsunuz o tür ortamlarda.
Hı hı. Hı hı.
Eee, bildiğim kadarıyla bu şeyden eee, sistemden yetişkinler de farklı amaçlarla, eee, yararlanıyor.
Hı hı.
Bunu da soracağım ama, eee, çocuk aldı bu tanıyı, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu.
Evet.
Diyelim ki işte ortalama otuz otuz beş seanslık bir, eee, programa da dâhil oldu. Bu hastalıkla işi bitiyor mu tamamen çocuğun? Yoksa hani, eee, bu süren, işte falanca yaşa kadar takip edilmesi gereken, ara ara problemlerin yaşanabileceği bir durum mu?
Hı hı. Hı hı. Şimdi bu yöntemle tedavi ediliyor.
Hı hı.
Yani arkasından, e, farklı bir takip gerekmiyor.
Hı hı.
E, ama ne yapıyoruz? üç ay sonra bir kontrole çağırıyoruz. E, tekrar ölçümlerini, nöropsikolojik testlerini, değerlendirmelerini yapıyoruz.
Evet.
E, arkasından bir altı ay sonra çağırıyoruz. Bir yıl sonra çağırıyoruz.
Hı hı.
E, bazı kişilerde küçük hatırlatmalar gerekebiliyor. Yani beş seanslık, on seanslık küçük küçük hatırlatmalar gerekebilir.
Hı hı.
Ama dikkat eksikliği, hiperaktivite tanısını almış ve bu tedaviden yararlanmış bir çocuğun tekrar bir, e, ciddi takibi, ciddi bir sorunu olmuyor. Ama yaşamsal bir takım faktörler, e, olumsuz yaşadığı bir takım deneyimler olabilir, travmalar olabilir ya da ergenlikle ilgili, e, sıkıntılar olabilir.
Hı hı. Sıkıntılar olabilir.
Yani o zaman danışmanlık almaları gerekebiliyor.
Evet. Evet. Eee, bir de tabii bu rahatsızlığın zamanında fark edilmeyip de yetişkin hayata taşındığı formları da var, değil mi? Ve o insanlar gerçekten, eee, yani işlerine konsantre olmakta ya da gündelik hayatı, eee, götürmekte de zorlanabiliyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Nasıl şikâyetlerle size başvuruyorlar? Yani yetişkin, eee, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan insanlar.
Hı hı. Şimdi, e, dikkat eksikliği hiperaktivite tanısını çocukluğunda almış ya da, e, belli sebeplerle alamamış diyelim.
Hı hı. Evet.
Bir gençte, e, davranım bozuklukları ön plana çıkmaya başlıyor ergenlikle beraber.
Hı hı. Hıı.
E, kurallara uymama, otorite figürüyle çatışmalar, kendine ya da dışarıya yönelik zarar verici davranışlar. Bunun içine madde kullanımı, alkol kullanımı, e, abartılı seksüel davranış gibi şeyler de girebilir.
Hı hı.
Toplum kurallarıyla sürekli bir çatışma hali, başladığı işi, aktiviteyi sonlandıramama ile ilgili sıkıntılar.
Hı hı.
Bunlar eğitim hayatına, yetişkin, e, yaşamında da iş hayatına, evlilik hayatına, ebeveyn olma durumuna kadar yansıyor.
Mesela bu yüzden çok sık iş değiştirmeler, e, iş yerinde sürekli sorun yaşamalar, verilen sorumlulukları zamanında yerine getirememeler, yasal olarak sürekli bir kişinin başının derde girmesi, evliliğinde istikrarın olmaması, çocuk yetiştirirken bir takım hatalar yapabilmesi gibi tablo yetişkin hayatında daha kemikleşmiş oluyor.
Hı hı.
Ve bu bireylerin büyük bir çoğunluğu e, antisosyal kişilik bozukluğu, yani sosyopat, psikopat dediğimiz e, tanı gruplarına yerleşmeye başlıyorlar.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, dikkat eksikliği, hiperaktivite toplumda yüzde üç dört gibi görülüyor dedik. Tedavi edilmezse yetişkin hayatta e, bahsettiğimiz tabloya dönüş, yani antisosyal kişilik bozukluğuna, sosyopatlığa dönüş yüzde yetmiş seksen gibi oranlara çıkıyor.
Bu kişilerin yüzde yetmiş sekseni değil mi?
Evet, evet, evet.
Evet. Yani ne kadar kötü bir tablo aslında. Yani çok kötü bir tablo neresinden bakarsanız bakın.
Evet.
Peki düzelmek mümkün mü? Yani o dönemde tedaviye, ki gerçi bir de şöyle de bir durum var.
Hı hı.
Hani kişi o yaşa bir şekilde geldiğinde, e, bunun tamamen kendi kişilik özelliği olduğunu, bunun bir rahatsızlık olmadığını muhtemelen de böyle düşünüyor bu insanlar.
Hı hı.
Yani benim tavrım bu, kişiliğim bu.
Hı hı.
E, belki bozukluk olarak algılamıyorlar bile.
Hı hı.
De böyle bir durum var.
Şimdi burada tabii e, aile çok önemli.
Hı hı.
Yani çocuğun e, bu durumunu ailenin bilmesi, kabullenmesi, doğru yaklaşımda bulunması, çocuğu da büyüdükçe bu konu üzerinde bilinçlendirmesi, ona yardım etmesi, yol göstermesi, destek olması, eleştiriden ve nasihatten uzak bir tavır.
Hı hı.
Yani bunlar aslında e, sonuçta ailenin becerisiyle, hüneriyle çok alakalı şeyler.
Hı hı.
E, bilinçlenmiş bir e, genç ya da yetişkin diyebilirim. Özelliklerini bilir, kontrol altına alması gerektiği zaman hangi yöntemleri uygulayabileceğinin farkındadır. Ya da bazı şeylerden uzak durması, kaçması gerekiyorsa onları ayarlayabilir.
Hı hı, hı hı.
Ama aile onu bilinçlendirdiyse o yaşa kadar.
Aile faktörü ne kadar önemli aslında, değil mi?
Evet.
Peki siz, e, bir çocuk ve genç psikiyatrisi uzmanı olarak sadece bu hastalıkla ilgili değil, yani ruhsal sağlığı yerinde bir çocuk yetiştirmek için, e, nasıl bir yöntem, bir tavır öneriyorsunuz anne babalara ya da sık gözlemlediğiniz bir hatalı davranış kalıbı var mı bu konuyla ilgili?
Hı hı. Şimdi ben e, tabii çok uzun <laughs> yıllardır çalışıyorum.
Evet.
E, iki ayrı jenerasyonu görme şansım oldu diyebilirim. yirmi beş yıllık doktorum. E, bir önceki jenerasyonda e, daha toleransı düşük, anlayışı daha kısıtlı bir profil varken şu andaki genç anne baba e, grubunda e, çocuk merkezli, e, daha çok e, çocuğa böyle odaklanmış ve e, her konuda onun fikrini almaya <laughs> çalışan, ona gereğinden fazla haklar sunmaya çalışan.
Hı hı. Çocuğun patron olduğu evler var artık, değil mi?
Yani evet, genelde bu şekilde.
Evet.
Bunlar tabii çok hatalı yaklaşımlar, hangi toplumda olursa olsun. Ee, bize bu konularda çok danışmanlık için başvuru geliyor. Yani yaptığımız işin yarısından fazlası belki zaten danışmanlık içeriyor. Ancak e, danışmak istedikleri konularda da e, okuduklarıyla veya işte internetten şuradan buradan araştırdıklarıyla kendi doğrularını oluşturup gelmiş oluyorlar.
Hı hı.
Onları yıkmak ve <laughs> yönetmek bayağı zor olabiliyor.
Peki var mı öyle somut bir örneğiniz? Hani aile şuna inanmış oluyor. Halbuki hani doğrusu bu değil. Ee, ben bunu hekimlerden çok sık duyuyorum. Yani hiçbir şey bilmemek bazen çok daha iyi. Az şey bilene bir şey öğretmek çok zor oluyor.
Evet.
Ee, ki hani yapılmasın bu yanlışlar. Mesela hani var mı öyle aklınıza gelen bir örnek?
Böyle çok örnek var ama burada herhalde onları <laughs> söylemem çok doğru olmayabilir.
Evet. Evet.
Ee, genelde tabii bu bir süreç. Hani bir seansta, iki seansta o frekansı tutturamayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Size inanmaları ve kanıksamaları biraz uzun süre alabiliyor.
Evet. Evet.
Ee, sık yaşadığımız bir başka şey de çok hoşlarına gitmeyen şeyler duyduklarında ya da duymak istedikleri e, kulaklarına